Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Hep 5-6 milyonluk çekeceğiz değiliz ya. Bugün de gerçekten mükemmel bir villa sunumu için geldim. 500 metrekare arsa içerisinde 4 oda, 1 salon, açık mutfak, hamamlı, saunalı, enerji odalı gerçekten mükemmel bir villa değerli arkadaşlar. Tabi video biraz uzun olacak. Sizlerden sabır diliyorum. Videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Full eşyalı, deniz manzaralı, denize sadece 2 kilometre mesafede villaların bulunduğu bölgede Sinan kardeşim şu anda yüzme havuzunun üzerinde videoya başladık. Onu çekiyor. Kamelyası var, otoparkı var. Kot farkından dolayı hamam, sauna ve birçok aktiviteler yerleştirilmiş videonun içerisine. Kamelyanın içine bakıyoruz böyle. Gördüğünüz üzere 6 kişilik bir masa kurulmuş, üstü kapalı. Hemen burada sabit bir barbekü alanımız var değerli dostlar. Havuzdan çıktınız, gölgelik yerde oturdunuz, mangal yakmaya çalıştığınızda burada da güzel bir sabit barbekünüz var. Ön tarafa baktığımız zaman güneş kırıcılarla süslemeleri yapılmış. Bir ve ikinci katı tamamen doğal taş, antresit renginde kaplamaları yapılmış. Villa ile ilgili hemen şu bilgiyi de verelim. İsteyene detaylı video atabilirim. Radye temel olarak yapıldı değerli arkadaşlar. Tabi çift duvar olarak örüldü. İçerisine stroforlar konuldu. İsteyen arkadaşlara bu özel videoları da gösterebiliriz. Tabi veranda alanına baktığımız zaman traverten desenli kalebodurlar döşenmiş. Kaymayan malzemelerde burada da palmiye ağaçları, çam ağaçları dikilmiş. Harika bir peyzaj verilmiş değerli dostlar. Bunun bu kadarı da alt tarafta bahçemiz mevcut. Hatta bunun iki misli daha alt tarafta bahçemiz mevcut. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut. Akıllı ev sistemlerinden donatılmış harika bir villa. Ebeveyn banyolu, giyinme odalı. Sizlerden videonun başında söylediğim gibi sabır istiyorum. Uzun bir video olacak. Detaylı gezeceğiz. Detaylı incelemenizi istiyorum. Giriş kapımızı gördünüz. Hem otopark hem yaya giriş kapısı. Buradan da çelik kapımıza doğru gidiyoruz. Şimdi evimizin içerisine girip detaylı bir bilgi vereceğiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şöyle çelik kapımızı açtığımızda Sinan kardeşim de ev eşyalı, full mobilyalı olarak veriyoruz. Ayakkabımı çıkarmak zorundayım. Çelik kapıyı açtığımızda harika bir koridor alanımız var. Sinan kardeşimi içeri davet ediyorum. Değerli dostlar, çelik kapımızı kapattığımızda gerçekten mükemmel bir vestiyer alanımız var. Gördüğünüz üzere boy aynası, çekmeceler vesaire. Giriş kısmında da şöyle güzel bir banyo alanımız var. Sinan tekrar detaylı bir şekilde çekecek. Çok üzerinde durmayacağım. Giriş kısmında banyoyu gördükten sonra full mobilyalı, garantili bir şekilde, mobilyalı bir şekilde satıyoruz. Ben mobilyayı beğenmedim. Değiştirme şansınız var. Hemen giriş odasına, girişteki odaya giriyoruz. Gördüğünüz üzere giriş kısmında iki tane sürgülü kapı verilmiş bahçe alanına çıkış için. Beko marka Advanter klimalar konulmuş. Yatak başları oldukça güzel. 4 kapaklı gardırop alanımız mevcut değerli arkadaşlar.
Çok hızlı bir şekilde çekim yapacağım. Bodrum katını en son ineceğim. Hamamı, saunayı, enerji odasını ve mini barı daha sonra size göstereceğim. Benim için evzel olan önce evin içini gezdirmek. Burada da duvarda aynalı camlar kullanılmış. Gerçekten harika bir şekilde çift açılımlı kapımız mevcut. Salonun içerisine giriyoruz. Gördüğünüz üzere gayet güzel mobilyalar iç mimar tarafından tasarlanmış. Harika mobilyalar konulmuş. Veranda alanına, havuz başına sürgülü kapı, yanlarda sabit camlar, televizyon ünitesi, gene bütün beyaz eşya, Beko marka, Advanter klimalar oldukça güzel, oldukça şık tasarlanmış değerli dostlar. Tabi mutfak kısmına şimdi geçeceğiz. Kısmen ayrı mutfak gibi gözüküyor. Mutfak kısmına geçtiğimizde burada mini ada mutfak ama bunu yemek masası olarak da kullanabilirsiniz. Frenli çekmeceler şöyle göstermek istiyorum sizlere. 6 kişilik masa olarak da kullanabilirsiniz. Ada mutfak tarzında. Tabi bahçe mobilyaları da var içinde. Su sebiline kadar hepsi mevcut. Hepsi Beko marka değerli dostlar. Şöyle alt kısmı ve üst kısmı değişik farklı mobilyalar kullanılmış mutfak dolabının içerisinde. A'dan Z'ye hepsi hazır bir şekilde yapılmış. Sizlere sunum yapıyorum. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 500 metrekare arsa içerisinde yapılmış gerçekten şık bir villa. Şimdi iki katlıdır. Normalde arsanın kod farkından dolayı bir de bodrum katı var. Bodrum katına en son ineceğim değerli arkadaşlar. Şimdi tekrar koridor kısmına geldiğimizde galaksi siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklar yapılmış. Granit mermerler, antresit gri ve camlarla korkuluklar yapılmış. Duvara baktığımız zaman duvar kağıdı değil, gerçekten güzel bir İtalyan boyayla işçilik yapılmış. Basamaklar düz şekilde gidiyor. Merdiven kovanını aydınlatmak için İtalyan camlar var. Buradan dışarıdan içeri göremiyorsun, içeriden dışarıyı görebiliyorsun. Sağlığa çıktık. Tekrar düz basamakla yukarıya çıkıyoruz. Ortadaki avize gerçekten harika bir villa. Özellikle odalarda hem ebeveyn banyo hem giyinme odası olması çok da güzel olmuş. Üst kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var değerli dostlar. Hemen birinci yatak odası, ikinci yatak odası. Çünkü bir tanesini aşağıda göstermiştik. Odaya girer girmez ince bir koridor oluşuyor değerli dostlar. Burada gördüğünüz üzere şimdi hemen lambaları yakıyorum. Bir ebeveyn banyomuz mevcut. Şeffaf temper camla duşakabin oldukça güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Oradan çıktığımızda koridor kısmında devam ediyoruz. Burada da giyinme odamız var değerli arkadaşlar. Dolapları yapılmış, boy aynası kullanılmış. Sinan kardeşim yavaş bir şekilde sizlere gösteriyor. Gördüğünüz üzere tabi koridor kısmında gene çekmeceler ve dolaplarımız mevcut. Hemen odanın içerisine geçiyoruz. Odanın içerisine geldiğimizde güzel bir Fransız balkonumuz var. Perdeleri yapılmış. Burada aydınlatma için altı sabit üstü çift açılımlı pencereler var. Burada da aynı şekilde çift kişilik yatağımız mevcut. Sağında ve solunda komodinleri var. İkinci yatak odamız bu şekilde. Şimdi devam edeceğiz. Dediğim gibi uzun bir video olacak. Çünkü villaya bayıldık der. Gerçekten harika bir villa.
Üçüncü yatak odasına doğru geçtik. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde gene çift kişilik yatağımız, her odada klimalarımız, gördüğünüz üzere gayet güzel, gayet ferah bir yatak odası. Şöyle balkona da çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Akıllı ev sistemlerinden yapılmış 500 metrekare arsa içerisinde Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli dostlar. Tabi her bütçeye göre biz video çekiyoruz, sunum yapıyoruz. Tabii dördüncü yatak odasına geldiğimizde genç odası, gördüğünüz üzere burada da iki tane baza yerleştirilmiş. Gene sağında solunda aplik lambalarımız var. Advanter marka klimalarımız var. Fransız balkon, iki tane enerji ışık aydınlatma için güzel düşünülmüş. Dört kapaklı gardırobumuz da mevcut değerli dostlar. Tabii dört odamızı tanıdık. Şimdi şöyle bir banyo alanımız, genel banyo alanımız daha mevcut. Banyonun içerisine geldiğimizde oldukça ferah bir oda büyüklüğünde değerli dostlar. Gördüğünüz üzere kulaç açtığımda çok rahat manevra edebiliyorum. Aynı zamanda tuvalet alanı, Hilton dolabı, burada da boy dolaplarımız mevcut. Gördüğünüz üzere çamaşır makinesi yeri, aynı zamanda gene ikinci çamaşır kurutma makinesi, pardon ikinci demeyeyim de çamaşır makinesi ve kurutma makinesi üst üste konmuş. Gerçekten güzel. Şimdi biz odalarımızı tanıdık, evimizi detaylı bir şekilde gezdik. Ben size söylemiştim, bodrum katına en son ineceğim demiştim. Çünkü gerçekten harika bir işçilik, harika bir plan, harika bir proje değerli arkadaşlar. Arsadan kod farkı olduğu için alt katı mükemmel bir şekilde değerlendirilmişler. Ön taraftaki bahçe kadar yan tarafta da bahçemiz var. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bodrum katına. Gerçekten burada insan huzur, güven içerisinde hissediyor kendisini. Harika bir villadan bahsediyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Aşağı indiğimizde harika bir koridor alanımız var. Tabi burada bir bar çalışması yapılmış. Yani hamamda, saunadan çıktığınız zaman burada soğuk içeceğinizi içebiliyorsunuz. Burada da işte şezlonglarımız var. Bahçe alanına çıkıp güneşleme yapabilirsiniz. Sinan, hemen şöyle saunayı bir gösterelim. Sinan kardeşim size saunayı bir göstersin. Hamamı da göstereceğiz. Tabii enerji odasını da göstereceğiz sizlere. Oldukça ferah, geniş bir sauna alanımız var. Tabii burada da hamam alanımız var. Sinan kardeşim onu da gösterecek. Çok fazla detaya girip sizi yormayacağım değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere güzel bir hamam alanımız söz konusu. Aynı zamanda en güzel yerde burada hem banyo hem jacuzzi alanı düşünülmüş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki kişilik jacuzzi konulmuş buraya. Burada da duş alabilmeniz için bir duşakabin, tuvalet alanı, Hilton dolabı değerli arkadaşlar. Bir de enerji odamız var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere burada da enerji odamız var değerli arkadaşlar. Termosifon vesaire kullanılmış. Değerli arkadaşlar, videoyu bağlayacağım.
Videoyu bağlayacağım. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere 500 metrekare arsa içerisinde 4 oda, 1 salon, açık mutfak, full mobilyalı, hamamlı, saunalı, gerçekten harika bir villa. Havuzlu ve otoparklı villa sunumunu yaptık. Hakkınızı helal edin. Videonun fiyatını başta söylemedim. Unuttum çünkü ev harika görününce hemen sunuma başladım. Bu güzel villanın fiyatı 29 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. 29 milyon Türk lirası Didim sınırları içerisinde takası açıktır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.